Hepinize merhaba, ben Mechmet. İnsanlar bana genelde Mechmet yerine sen İngilizceyi nasıl hallettin ya diyorlar. Gerçekten çok kabasınız. Tabii ki de şaka yapıyorum. Bugünkü konumuz Ramazan'la alakalı ifadeleri İngilizce'de söylemek olacak. Hazırsanız başlayalım, ancak videoya geçmeden önce eğer abone olursanız ve videoya beğeni atarsanız gerçekten beni çok desteklemiş olursunuz. Çünkü kanalımı yeni açtım ve büyütmeye çalışıyorum. Aynı zamanda kendimi de geliştirmeye çalışıyorum. O yüzden aşağı yapacağınız yorumlar benim için gerçekten çok değerli. Hani küfür edenler bile oluyor. O yorumları silmiyorum mesela. Çünkü onlar da bir fikir sonuçta. Neden sileyim ki? Ama o tür tartışmalara çok fazla girmeyeceğim. O halde başlayalım. Şimdi burada notlarım var. Hatta ekranın parlaklığını biraz kısayım şuradan. Evet, dediğim gibi notlarım var. Ekranın parlaklığını da kıstım. Böylece yüzüm size daha net görünecek. Yani hesaplamalarıma göre. Tamam, şimdi başlayalım. İlki tabii ki de Ramazan. Ramazan'ı İngilizce'de Ramadan diye söylüyoruz. Sonundaki Z D'ye dönüyor. Yani Denizli'nin D'sine dönüyor. Zaten ekranda göstereceğim. Şurada ya da şurada şurada. Muhtemelen şurada. Şurada düşünüyorum şu anda. <laughs> Ve Ramadan diye söyleniyor. Ramadan. It's Ramadan. Yani bunları genelde cümle içinde kullanmaya çalışacağım ama sonuçta isim mi, fiil mi, sıfat mı neyse artık onun ne olduğunu anladıktan sonra cümleyi kendiniz de yerleştirebilirsiniz. O yüzden basit cümlelerde kullanacağım. Bu arada burada 15 tane madde var ve ilki Ramazan. Onu da Ramadan şeklinde söylüyor. İkincisi oruç tutma. Bizde bildiğiniz gibi bir fiil olarak geçiyor. İngilizce'de bunu fasting fiiliyle söylüyoruz. Hatta bunu kısa videolarımdan birinde açıklamıştım. Mesela I'm fasting, when you are fasting do not do this, etc. falan, bu tip şeyler. Ve üçüncümüz de sahur. Bildiğiniz gibi Ramazan'da insanlar oruç tutmadan önce sahura kalkıyor veya sahurda yemek yiyor. Biz bu sahur zamanını İngilizce'de suhur ya da suhur şeklinde söylüyoruz. Suhur, suhur da olabilir. Yani aksana göre değişir tabii ama bunlar zaten Arapçadan gelme kelimeler olduğu için böyle belli okunuşları olduğunu sanmıyorum veya insanların çok da küçük hatalara takılacağını zannetmiyorum. Çünkü bunlar zaten başka bir dilden gelme kelimeler. Bunlar kesinlikle İngilizce değil ama mesela Amerika'ya gittiniz, İngiltere'ye gittiniz. Oradaki Müslümanlar veya ne bileyim İslam hakkında az çok bir bilgisi bulunanlar, birkaç kelime bilenler bu kelimeleri anlayacaktır. Hepsini anlayamayabilirler bu arada. Mesela suhur veya sahur. Sahur zamanını benim bir arkadaşıma anlatmam gerekmişti. İşte böyle böyle yapıyorlar, böyle böyle yapıyoruz falan. O yüzden anlamayabileceklerini göz önünde bulundurmanız lazım. Ama İngilizce'de böyle söyleniyor. Sırada iftar var. Biz buna iftar diye söylüyoruz. Yine aynı şey. Sadece İngilizce'deki i bildiğiniz gibi büyük yazılmıyor. Orada büyük i, büyük i farkı falan var. Onu zaten biliyor olmanız lazım. Bilmiyorsanız da başka videolarda göstereceğim zaten. Sonra teravih namazı var. Bu zamana biz teravih diyoruz. Teravih veya teravih prayers. Yani prayer dua demek. Prayers da namazlara. İşte bir sürü insan bir arada kıldığı için namazlar oluyor veya ne bileyim dualar olduğu için içinde prayers oluyor. Şimdi prayer normalde zaten dua demek. Hatta Hristiyanlar da veya ne bileyim teist olmayan dualarda da biz prayer kelimesini kullanıyoruz. Namaz da bir tür dua biçimi olduğu için İngilizce'de namazı salah yerine prayer şeklinde de ifade edebiliyoruz. Ama bildiğim kadarıyla salah şeklinde de okunuyor. Eğer daha fazla bilgisi varsa lütfen bu bilgili arkadaşlar yorumlarda belirtsin. Sonra Eid el-Fitr var.
Bunu muhtemelen bu şekilde söyleriz. Çünkü dediğim gibi bunlar Arapçadan geliyor. Bu da Ramazan bayramı anlamına geliyor. Eid zaten dini bayram anlamına gelir. EID, Eid veya Eid dini bayram anlamına gelir ve Eid el-Fitr bunu zaten Arapça söylediğiniz zaman İslami bir bayram olduğunu anlayacaklardır diye düşünüyorum. Ama en kötü ihtimalle zaten anlatırsınız. Böyle Ramazan geldiği zaman çoğu kişi zaten bunun hakkında 3-5 bir şey duyuyor. Hatta genelde böyle yabancı arkadaşlarınız eğer İslamofobileri yoksa veya olsa bile arkadaşlıysanız oruç tuttuğunuzda size büyük bir saygı gösterecektir. İşte yardımcı olmaya çalışacaktır. Çoğu insan böyle genelleyerek söylüyorum. Veya bunun hakkında size sorular soracaktır. Böyle kötü amaçları olacağını düşünmüyorum. Çünkü bizdeki gibi böyle politik sorunları pek yok desem yanlış olur ama bizdeki gibi yok. Buna çok fazla girmeyeceğim ama dediğim gibi insanlar genelde hoşgörülü davranıyor Müslümanlara karşı. Onun dışında breaking the fast orucu açma anlamına geliyor. Hani İngilizce'de fast oruç demek ya, fasting oruç tutma, fast oruç anlamına geliyor. Breaking the fast de breaking yani orucu bozma anlamına geliyor. Biz orucu açmak olarak söylüyoruz ama orucu bozma diyenler de var. Ama orucu bozma da aslında şöyle söyleyeyim size. Orucu bozmak orucu bitirmek anlamında kullanılıyor. Çünkü şimdi İslami orucun evet belli bir zamanı var. Ancak şöyle bir şey söyleyeyim size. Oruç sadece İslam'da olan bir şey değil. Hatta oruçla alakalı kısa videomda da anlattığım gibi oruç İncil'de de geçiyor ve sırf sağlık için tutulan oruç da var. Ve bu oruçlar 48 saate kadar çıkabiliyor. Hatta 5 günlük su oruçları vesaire, bu oruçların farklı türleri de var. Bu yüzden oruç mesela 8 saati 9 saat olmadan bitirdiğim dediğim zaman orucu bozmak diye söylüyorum İngilizce'de. Bu çok fazla kafanızı karıştırmasın. Yani İngilizce'de break the fast olarak geçiyor. Ama breaking bozmak veya kırmak anlamına geliyor. Evet. Şimdi moon sighting var. Sighting gözetleme demek. Moon da ay demek. Moon sighting de ay gözetimi veya hilal gözlemi olarak geçiyor. Yani hilal crescent demek ama moon sighting ay gözlemi veya hilal gözlemi olarak geçiyormuş Türkçe'ye. Evet, sırada bizi şaşırtıcı bir homonim bekliyor. Homonimin ne olduğundan kısa videolarımdan birinde bahsetmiştim ama homonim kısaca eş sesli sözcükler anlamına geliyor. Burada dates var. Yani dates hurmalar anlamına geliyor. Bildiğiniz gibi veya çoğunuzun bildiği gibi diyeyim. Date aynı zamanda hurma yerine tarih olarak da geçiyor. Aynı zamanda buluşma olarak, hani buluşmadan kastım hani randevu, yani romantik randevu veya evet romantik randevu diyeyim, öyle çevireyim. Anlarsınız zaten siz. Öyle de geçiyor. Hatta date sözcüğünü böyle günlük Türkçe'de kullanan böyle arada araya İngilizce bir sözcük olarak sıkıştıran böyle bir sürü genç var. Özellikle genç kızlar arasında yaygın Türkçe'de. O yüzden aşinasınızdır diye düşünüyorum. Ama date aynı zamanda hurma anlamına gelir. Eğer bunu belirtmek istiyorsanız da dates to break the fast, yani orucu açmak için hurmalar olarak çevirebilirsiniz. Sonra burada charity var. Charity genel olarak hayır işi için yapılan yardım veya yardım kuruluşu için kullandığımız bir kelime. Bu charity'yi de tabii Arapça olarak da ifade edebiliyoruz. Mesela zakat ve sadaka olarak ifade edebiliyoruz. Bunu tabii ben Arapça bilmiyorum ama Arapça okursanız muhtemelen yine anlaşılır. Yani öyle düşünüyorum en azından. Sonra aynı zamanda burada spiritual reflection var. Spiritual reflection normalde ruhani veya ruhsal yansıma anlamına gelir. Ama aynı zamanda manevi düşünme olarak da kullanılabilir. Çünkü hani ruhsal bir Ruhsal yanınızı yansıtıyorsunuz. Böyle biraz bir tür küçük bir inzivaya çekiliyorsunuz ve içinizdeki şeyleri böylece daha rahat anlayabiliyorsunuz. Buna ruhsal yansıma veya manevi düşünme veya spiritual reflection diyoruz. Sonra burada her sektörde görebileceğimiz bir kavram var. Self-discipline, yani öz disiplin. Self öz demek veya kendi demek. Discipline de disiplin olarak çevriliyor. Sonra burada yine notlarımı kontrol ediyorum. Congregational prayer var. Bu da cemaatte namaz anlamına geliyor. Good deeds. Good deeds'i Hristiyanlıkta da görebilirsiniz. Hristiyanlıkta da bunu kullanırlar. Bu arada sürekli Hristiyanlıktan örnek veriyorum. Çünkü Hristiyanlık özellikle Batı'da çok yaygın veya Batı kültüründe diyeyim çok yaygın. Ama dediğim gibi good deeds iyi ameller anlamına geliyor. Deed amel, good da çoğunuzun bildiği gibi iyi anlamına geliyor. Ramazan Mübarek diye bir sözümüz var. O da Ramazan Mübarek veya Ramadan Mübarek. Yani bu şekilde söylerseniz çoğu kişi anlar. Bir de Ramadan Kareem var. Bunu daha fazla kişi anlar diye düşünüyorum. Bu da mübarek Ramazan anlamına geliyor. Sonra bir de bonus sakladım. O bonusu da hemen şuradan açıyorum. Çünkü birkaç tane not aldım bunun için. Evet, bildiğiniz gibi bizde orucu uykuya tutturmak diye bir söz var. Orucu uykuya tutturmak. Eğer bunun orucu bozduğunu düşünüyorsanız, ki İslam'da böyle bir şey yok, to break the fast by sleeping olarak anılabilir. Ancak eğer uyumak orucu bozmaz diyecekseniz sleeping does not break the fast diyebilirsiniz. Ayrıca bunu hocalara sorarken genelde can I sleep all day during Ramadan veya can I sleep throughout the day in Ramadan diyorlar. Yani Ramazan'da dediğiniz zaman zaten Ramazan'ı tanıdığınız için ve sorunun içine kattığınız için oruç tuttuğunuz anlaşılıyor. Evet, notlarım bu kadardı, video bu kadardı ve daha doğrusu videoda vereceğim bilgiler bu kadardı. Eğer daha fazla video istiyorsanız ve yeni videolar yapmam için beni desteklemek istiyorsanız kesinlikle videonun başında da söylediğim gibi ne yapacağınızı biliyorsunuz. Aynı zamanda yorumlarınız gerçekten benim için çok değerli. Hepsini birer birer okuyorum. Hatta %90, hatta %90'ını da demeyeyim, %101'ini cevaplıyorum yorumların. Öyle söyleyeyim. Evet, gözden kaçan arada sırada böyle birkaç tane yorum oluyor ama dediğim gibi hepsine cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve başka bir videoda umarım görüşürüz.